Divan şiirinin efsane ismi Fuzuli kimdir biliyor musunuz? on altıncı yüzyılda Kerbela ve Bağdat civarında yaşayan bu büyük şair, mahlasını alçak gönüllülüğünden ve başkaları kullanmaz diye düşünerek seçmiş. Ne kadar mütevazı değil mi? Edebiyatımızda onun yeri bambaşka. Kendi hayatından izler taşıyan Leyla ile Mecnun, Rind-ü Zahid ve Beng-ü Bade gibi mesnevileri var. Kerbela olayını anlattığı Hadikatü's Süeda ise türünün en önemli örneklerinden. Üstelik üç dilde divan yazmış. Peki onu bu kadar ünlü yapan ne? Elbette kusursuz şiir dili ve o yürek yakan aşk söylemi. Yaşadığı dönemde siyasi çatışmalar yüzünden gölgede kalsa da vefatından sonra Osmanlı edebiyatına damgasını vurdu ve pek çok şairi etkiledi. Hatta o meşhur şarkı var ya, "Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan muradım şemi yanmaz mı?" İşte o bile Fuzuli'nin eşsiz bir gazelinden geliyor. Daha fazlası için takipte kalın.
Qəmu bimarına canan dəvayı dərd edə.